Evet arkadaşlar, yeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konumuz Whoop beş sıfır Life. Bu abimizin üç paketi var. Birinci paketi One, ikinci paketi Peak, üçüncü paketi Life. Bu akıllı bir bileklik. Normalde benim böyle bir tane, biliyorsunuz, şöyle yapayım, akıllı bir kolyem var. Ee, bir tane böyle akıllı bir tane bilekliğim var. Bir tane Apple Watch'ım var biliyorsunuz. Bir tane şöyle Garmin'in güzel bir tane akıllı saatini kullanıyorum. Bunun ayrı bir inceleme videosu gelecek. Bir tane de böyle Withings'in çok güzel bir saat bu arada. Şöyle bir sürü özelliği var. Bunun için de ayrı bir inceleme videosu gelecek. Bunları kullanıyorum. Bu aleti Dubai'de çok duydum. Çok ünlüler takıyormuş. Birkaç ünlüden bahsedeceğim şimdi size. Bakayım hangileriymiş. Bu Whoop zımbırtısını kullanan sporcularımız, bu abilerimiz, ablalarımız. Ekstra bu abilerimiz, ablalarımız da kullanıyormuş. Kutumuz içerisinde Whoop bandımız ve Wireless Power Pack'imiz var. Hadi gelin açalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, taktım. Evet arkadaşlar, uyarıya bakın. After your membership ends on September third, yani next year, yani gelecek yıl bin üç yüz yetmiş dokuz dirheme yenileyecekmiş. Allah Allah. Welcome, hoş bulduk. Evet arkadaşlar, kalp atışımız yetmiş sekiz, yetmiş altı, yetmiş yedi. Bu abimizin ölçtüğü oran. Apple Watch'ımız nasıl ölçüyor? Ona bakalım. Hemen hemen aynılar. Bu Whoop bilekliğimizi asla kolumuzdan çıkarmıyoruz. Bu şarj aletini zaten dışarıdan böyle geçerli şekilde yapmışlar. Şöyle. Bunu hiçbir zaman kolumuzdan çıkarmıyoruz. yedi yirmi dört uykunuzu da takip ediyor. Adımlarınızı, yüzmenizi, aklınıza ne gelebilirse bütün aktivitelerinizi kaydediyor ve size çok detaylı bir analiz çıkartıyor. Whoop bilekliğimizin şarjı yaklaşık olarak on dört gün gidiyor. Dediğim gibi kolunuzdan çıkarmadan bununla şarj edebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.